Şey yapacağınız zaman bir gün önce söyleyin de yarın bitireceğiz, şey vereceğiz diye.
Çekeceğimiz zaman mı?
Ha?
Çektireceğimiz zaman mı?
He ya, o zaman geliriz yani günümüz hangimiz şey yaparsa. Akşam olursa akşam Emre ile geliriz. Beşten sonra olursa en azından zeytinleri götürürüz, yağlıları götürürüz. Akşam çekilirse daha iyi olur bizim için.
İnşallah canım inşallah.
Yani sizin için de o iyi olur. Neyle götüreceğim zaten o zaman?
Bakalım Allah'ım.
Hı?
Mübarek yağmur yağmadı. Ama de toplamayacağız hani toplamış mı?
He?
Arayacak diyordu.
Ne yapacak?
Al. Al.
Bir daha bir daha kim uğraşacak da bir daha.
Onun için kim gelir toplan dedi. Koca. Evet.
Eniştem sinirlendi gitti.
Susmuyor ki, durmuyor çenesi hiç.
Güzel güzel çekin de. Biz böyle yırtmadan dedikodu düzgünce konuşmadan çek. O şeyi annem de orada unutmuş. Sacı. He, o sacını üstünde bıraktım da diyorum annem. Anam diyor. Tamam mı?
Saçımı çekiyorsun kuzum beni.
İşte enginlerde.
Ha, kömür söktük de şeye koyacağım ya, unuttum.
Ne?
Bir şeyin içine götüreceğim ya.
Sıcaktır o. Nasıl götüreceğim onu? Kenarlarda kalmamış. Ne git içerilerde.
Teyze buraya gelirken eski ayakkabılardan getireceksin. En iyisi eski ayakkabı.
Terlik. Terlik ya.
Valla ben şu delik ayakkabım vardı.
Ya zeytin için şey sporum o. Spor, eski sporla geliyorum.
Evet evet eski sporla. Bak bu delik kaç sene önce almıştım. Dedim zaten delinmiş. Köyde giyerim.
Zeytin toplamayacağız diye ben terlik giyeyim dedim yani. Yoksa spor giyerdim zeytin top şey yapsaydım. Toplamayacağız diye. Yok zeytin diye şey yapmadık. Ekmeği anca bitirdik akşama kadar dedik. Maşallah erken de bitirdik.
Erken bitti.
Sanki çok bayağı bir ekmekçi gibiyiz. Erkenden yaptık bitirdik. <laughs> Bayağı da yaptık.
Yine bayağı yaptınız ama otuz tane var.
Bittik bittik.
Ne? Biraz bana.
Aa!
Şey şey şey. Yere düşelim.
Teyze uyuyabildin mi kız?
Değil mi?
He? Nereye tutmuş mu? Uyuyabildiysen o sesle. Defne de var. O dalı kes gitsin beni anne. Ha?
Hangisini?
Doğru, o dalı nasıl toplayacak? De yukarı yukarı gitti. İki tanesi.
Bak hadi benim yağlımı verin, sen öyle çekiyorsun.
Sen gözükmüyorsun ki.
Bakamıyorum.
Kafan hiç gözükmüyor dallardan.
Zaten yukarıya doğru gidince toplanmıyor yani.
Teyze en yukarılar zaten ne şey girebiliyor, tarak giriyor.
Diyorum ya oraya girmez. Bak şu dalı iki dalı keseceksin gidecek.
Ama olmaz hile.
Hile mi? Yok o değil.
Ay yok ona da.
Şuraya beriye çeksenize.
Heh. Ne çekiyor?
Nereye? Şuraya küçük tavanı çeksene.
Gidiyor bu.
Melis anneme yardım et iki dakika ablam.
Ne yapacağım?
Orada tamam mı?
Ya da brandayı.
Tamam dur ben çekeyim dur.
Hadi çekin o zaman. Şurayı bir al ablayı.
Melis brandayı çekecekler. Kalk oradan.
Tutun ben biriniz ucundan.
Al tarafı, al tarafı. Hadi. Hadi dökülecek. Aa dökülecek, dökülecek, dökülecek.
Ne ne?
Böyle böyle. Şimdi tarafı senden tarafı. Aşağıya.
Hop.
Al öyle aşağıya. Şu tarafa. Biraz daha ileri.
Basmayın çocuklar.
Şu tarafa da oynayın azıcık.
Şuradan şuradan
Şuraya geçinsene biriniz Melisa. Orayı şey yap hem içeriye atsın orayı tutmasın. Tamam mı?
Tamam. İrem sen bana o şortu gönderdin mi teyze?
Hayır.
<laughs> Melis önümden kayın.
Yattığım yerinde gösteriyorum. Emek verdim aşağı yukarı.
Azıcık bana kaç.
Ağzını <laughs> Git gel yaptım be.
Garibim. Gittim geldim. Vay vay. Bunu gördüm.
Emre gidelim eğer işin bittiyse.
Bence de.
Kime?
Yamuk mu duruyor?
Ya
Ya hadi gideceksen gidelim.
Hı.
Bizi bekliyorsun orada.
Ha, bekliyor da gidin bakın. Çocuklar niye böyle çeksin bakalım.
Üstün değişiyor ya onun için ben indim yani.
Ha.